on sekizinci sorumuz. İçinde kırmızı ve sarı renkli beş topun bulunduğu birinci torbadan rastgele çekilen topun kırmızı olma olasılığı daha fazla. Ee, ayrıca mavi veya sarı renkli yedi topun bulunduğu ikinci torbadan rastgele çekilen topun sarı olma olasılığı daha azdır. Birinci ve ikinci torbadaki toplar kutuya dolduruluyor. Topların tamamı renkleri dışında özdeş olduğuna göre bu kutudan rastgele çekilen bir topun sarı olma olasılığı en fazla kaçtır? Ee, o zaman demek ki bu torbalardan sarı top sayısı mümkün olduğu kadar fazla olması gerekiyor. O zaman sorunun başına tekrar bir daha dönelim. Ne demişti? Birincisinde beş tane top var. Kırmızı olma olasılığı daha fazla. O zaman beş topun kırmızı olma olasılığı daha fazla dediği için üçü kırmızı, ikisi sarı. İkinci torbadaki yedi topun da sarı olma olasılığı daha azdır dediği için o zaman yedi topun üçü sarı, dördü mavi geriye kalan. Bu ikisini kutuya boşalttığımızda beş buradan, yedi buradan toplam on iki tane top olur. Bunun ikisi, üçü de buradan, beş tanesi sarı olduğu için beş bölü on iki olarak bulmuş oluruz.